Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde ekranda görüyorsunuz Bobby ve babası beni kaçırdılar. Üzerimdeki kıyafetleri bile aldılar. Yani o kadar sinirliyim ki şu anda direkt köye geldim. Bobby eğer buradaysa Bobby'nin içinden geçeceğim. Beni kimse durduramayacak dostlarım. Resmen beni kaçırdılar, beni tuzağa düşürdüler ve beni arabaya bindirdiler. O görüntüleri şu an görüyorsunuz. Benim kıyafetimi bile aldılar ya. Kim bilir köye ne yaptılar. Şu an köyde kim var kim yok bilmiyorum. En son burada Bobby'nin eşyaları vardı mesela. Geçen bölümde Bobby'nin eşyaları vardı burada. Bunlar nerede? Yok. Köyde kimse var mı? Bobby nerede? Koko! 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 Buradayım, buradayım, buradayım. Bobby'yi gördün mü?
Patron bir sürü olay oldu. Sen neredesin? Çok merak ettik seni. Şey bir de kıyafetlerin... Şimdi anladım.
Bobby geldi mi buraya? Benim kıyafetlerimi giymişti o. Geldi mi o buraya?
Geldi patron, oho biz neler yaşadık haberin yok senin. Bobby geldi bize saldırdı. Dedi ki artık ben Boralo'yum dedi.
Nerede o? Koko nerede? Bana çabuk onun yerini göster Koko. Nerede o?
Gel patron gel. Ee, bir sürü olay oldu. Yani şu an yok da.
Yok mu? Nereye kayboldu oğlum Bobby'nin? Söylesene bana.
Patron kaç saattir Cevdet abiyle Kevin'in dükkanlarını yapıyoruz. Yani bayağı olay oldu, yıktı her yeri dozerle.
Dozerle yıktı mı? Ya Bobby niye böyle yapıyor? Ben anlamıyorum dostlarım. Ben anlamıyorum ya. Aha bizimkiler orada. Catalina ne oldu?
Ha Bora gelebildin sonunda ya. İyi mi kıyafetlerin?
Ee, şey ya giyeceğim şimdi kıyafet. Bobby nerede?
Bobby normalde hapishanedeydi. Yani geldi köyde resmen etrafı birbirine kattı ya. Ben Boralo'yum, yeni Boralo'yum, şöyleyim böyleyim dedi. Her yeri yıktı geçti. Biz de onu hapishaneye attık ama şimdi kaçtı.
Evet kuzum, yakalayamadık Bobby'yi. Şu arkadaki duvardan kırdı kuzum benim. Böyle bir araba vardı kuzum, o arabayla kaçtı.
Araba mı vardı? Bir dakika, nerede o araba Catalina? Beni götürsene. Hadi Catalina nerede?
Bak gel.
Nerede?
Gel göstereyim.
Ne oldu? Anlat bana.
Bak şurada karşısı. Ya bak şimdi bu kaçtı tamam mı? Biz onu yakalamaya çalışırken bir araba geldi yanaştı buraya. Mavi bir şeydi. Bir şoförü vardı ama maskeliydi göremedim. Bobby de oraya bindi. Ben de onlar kaçmasın diye kapıya tutundum ama yine de bastılar gittiler. Ben de bunu kırdım.
Bir dakika bir dakika bir dakika, mavi araba. Dostlarım bu Mikula'nın arabası. Önceki bölümü izleyenler bilir, ekranda görüyorsunuz. Mikula beni bu arabayla kaçırmıştı. Demek ki ne olmuş Catalina? O benim kıyafetlerimi almış. Köye gelmiş. Köyde size bayağı bir saldırmış herhalde anladığım kadarıyla. Sonra da siz onu yakalayınca babası, dostlarım ben babasından kurtulmuştum.
Bayağı her şeyi kırdı.
Hatta kurtulduğum görüntüleri de şu an ekranda görüyorsunuz. Mikula arabayı sürerken bir anda Mikula'nın kafasına vurdum ve direkt arabadan atladım. Mikula kurtul... Ben, ben kurtulunca Bobby'yi buraya kurtarmaya gelmiş demek ki. Bobby'yi götürmüş Catalina. Ne yapacağız? Bizim Bobby'yi bulmamız lazım.
Bilmiyorum.
Bir ne yapacağımızı düşünmemiz lazım dostlarım. Benim o Bobby'yi bulmam lazım. Ben o Bobby'yi bulmazsam içim asla rahat etmez. Hem köye gelmiş benim kıyafetlerimle, hem Boralo gibi davranmış, bir de üzerine bizimkilere saldırmış. Ee, şimdi bana bildiğiniz her şeyi anlatıyorsunuz. Bobby ne yaptı?
Boralo vallahi baba her şeyi yaptı. Belediye binasına gitti. Senin kılığına girdi. Kıyafetlerini giymiş. Her şeyi yaptı. Hi.
Boralo, ben onu hapse attım ama kurtulmayı başardı yani, özür dilerim.
Kuzum onu bunu boş verelim de bence e, Kevin biliyordur bir şeyler kuzum. Kevin'le konuşmak lazım.
Kevin köyde mi? Kevin köyde mi? Kevin köyde mi Catalina?
Ya en son evine falan gitmişti galiba. Bilmiyorum o tarafa gitti.
Patron evinde galiba, evet. Bobby ile onlar düşman gibiydi yani. Kevin bizim taraftaydı. Bobby Kevin'e de saldırdı. Kevin bizimle savaştı Bobby karşısında.
Ha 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 ha.
Oha, Kevin'e bakın siz. Tamam, ben siz burada kalın, ben üstümü değiştireyim. Catalina ne oldu, niye ağlıyorsun?
Boralo ekibi tişörtleri bitmiş.
Hayır bitmedi kızım, bak üzerinde var şu anda. Ayrıca şu anda stoklarımız yenilendi dostlarım. Ekranda görüyorsunuz. Boralo ekibi tişörtleri tekrardan satışta. Önceki stoklar iki günde tükenmişti. O yüzden elinizi çabuk tutmanız lazım. Bu tişörtlerden sipariş vermeyi unutmayın. Hızlıca stoklar bitebilir.
Sana sipariş veriyorum.
Üstüme bir şeyler giyeyim dostlarım, böyle kaldım çünkü. Bir de Kevin'i bulayım, Kevin'e sorayım Catalina. Bekleyin siz burada, geleceğim. Ee, şey yapın Catalina siz. Teleskoplar işte, bu şeyleri alın elinize. Şu var ya teleskop, bunları alın, uzaklara falan bakın. Belki böyle yakınlardadır, tamam mı?
Tamam.
Ben bir Kevin'e gidip konuşayım ama önce üzerime bir şey giyeyim dostlarım. Tam üzerime şimdi bir şeyler giydim dostlarım. Bu arada şunu da söyle, söyleyeyim yani, çünkü soruyorsunuz. Şu anda üzerimde görmüş olduğunuz bu tişörtü boralo nokta net adresinden satın alabilirsiniz. Ekranda şu anda sitemizi görüyorsunuz. Tişörtlerimiz sınırlı stoklarda ve üzerinde görmüş olduğunuz Boralo ekibi tişörtü şu anda sitemizde satışta. Eğer almak istiyorsanız sitemize gidip sipariş vermeyi unutmayın. Sipariş verdikten sonra fotoğraf atın bana Instagram üzerinden. Onları da hikayeme ekliyorum, onu da bir söyleyeyim. Şimdi gelelim konumuza. Gelelim Bobby'ye. Bobby burada olmuyor. Kaçtı büyük ihtimal, onu biliyoruz ama Kevin'in dostlarım Bobby'nin yerini bildiğini biliyorum. Yani Kevin her türlü Bobby'nin nereye gittiğini, Bobby'nin babasının nereye gittiğini biliyordur. Kevin! Kevin bak çık konuşacağız. Neredesin? Kevin! Nerede? Abi bir dakika. Bobby'nin evinin içinde botlar var. Bakın Bobby'nin botları var. Bunlar da biliyor olabilir. Kevin şu anda evde yok, tüymüş dostlarım. Kevin bizimkileri kandırmış. Sanki bizimkilere yardım ediyormuş gibi göstermiş ama büyük ihtimalle Bobby ile Kevin ortaklar. Çünkü bunların babası dostlarım Michael on beş kırk beş. Ba- Bobby'nin beynini yıkadı. Bobby bana neler yaptı ya? Lan bir de bana mı saldıracaksınız size? Bir de... Bir de bana saldırıyorlar. Ölmeyeyim de dur, ölmeyeyim de fazlalar, sayıları fazla. Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Bobby nerede oğlum? Bobby'nin yerini söyleyin bak, indiririm size. Sizi indiririm, bana Bobby'nin yerini söyleyin. İndirdim. Bunları da öldürmemem gerekiyor dostlarım. Çünkü Bobby'nin yerini söylemeleri gerekiyor bana ama bana deli gibi saldırırlarsa tabii ki de öldürürüm bunları. Niye öldürmeyeyim? Gelme gelme bak, gelme. Gelme bana Bobby'nin yerini söyleyin. Bobby'nin evindeki eşyalar hala yok bakın. Hiçbir yerde eşya yok. Şunları da bir indireyim. Şunu da bir indireyim. Başka var mı? Ulan her yerde botlar ve hepsi bana saldırıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Başka var mı? Burada yok. Bobby bütün ev, evdeki eşyalarını boşaltmış ve hala da eşyalarını büyük ihtimal götürdü dostlarım. Bir yerlere götürdü ama nereye götürdü bilmiyorum. Allah. Ulan Bobby. Ulan Bobby. Bıktım artık seninle uğraşmaktan. Düşmanlarımla mı uğraşayım, Bobby ile mi uğraşayım dostlarım? Şaşırdım kimle uğraşacağım ya. Siz de yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin siz de, yeter ha. Yeter vallahi yeter, bak beni sinirlendiriyorsunuz. Tek vuruşta üçünüzü de indiririm. Aha bir dakika, bu saldırmıyor. Bu saldırmıyor dostlarım, bak bir yere gitmeye çalışıyor. Bu, bu görmüş olduğunuz bot farklı programlanmış. Yani saldırmak üzerine programlanmamış. Bunlar Bobby'nin botları. Bu kaçmak üzerine programlanmış. Kaçmaya çalışıyor. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım sen buraya. Sen nereye gideceksin bir görelim seni, bekle. Gel gel gel, sen aşağı gel de bir senin ne yapmaya çalıştığını falan bir öğrenelim. Belki dostlarım bu beni Bobby'ye götürür. Çünkü görmüş olduğunuz gibi bana saldırmıyor, bir yere gitmeye çalışıyor. Şunu şuraya bir koyacağım. Bir, bir dakika. Tam şuraya bıraktım. Ne yapıyor bu şimdi? Baba hareketlere bak, bu botta bir farklılık var dostlarım. Diğerleri gibi bana saldırmıyor ve şu an aha bir yere gidiyor, tamam ben bu botu takip edeceğim. Lan ters gidiyor bir de. Botun ayarları bozuk dostlarım. Bot ters ters yürüyor. Ve bayağı ters ters hızlı yürüyebiliyor. Normalde ters ters bu hızla yürürsünüz. Bu bayağı hızlı yürüyor.
Catalina baksana.
Bora ne oluyor?
Bak bir tane Bobby botunu yakaladım Catalina, bir yere gidiyor. Bak köyden dışarı çıkıyor. Bu bizi Bobby'ye götürebilir. Takip edelim gel. Gel, Bobby'ye götürebilir.
Emin misin? Bak ya tuzağa falan bir şeye gidiyorsak?
Bilmiyorum Catalina şu an. O zaman sen gelme, ben tuzağa düşmeye de hazırım şu anda. Yani Bobby'nin yaptıklarının cezasız kalmayacağını düşünmüyorsun herhalde, değil mi?
Hayır, seni tek bırakmam.
O zaman geliyorsun Catalina. Bu botu takip edeceğiz. Bu bot dostlarım bizi yüksek ihtimalle Bobby'ye götürecek. İnşallah öyledir yani. Ya da şu anda Bobby bunu bilerek ayarladı. Beni şu anda bir yere çekiyor. Yani bu botu yakalayacağımı biliyordu. Bu botu takip edeceğimi biliyordu ve şu anda beni belki de bir yere çekmeye çalışıyor. Ama umurumda bile değil. O Bobby yaptıklarının bedelini ödeyecek. Babasıyla benim arkamdan karıştırdığı dolapların bedelini ödeyecek. Babası geldi mi değişiyor ya.
Ayrıca köye geldi, her şeyi yıktı, buldozere dönüştü. İşte ben yeni Boralo'yum falan filan, garip garip şeyler konuştu.
Manyak hasta ya. Resmen hasta dostlarım. Gerçekten bir manyak. Ya bu bot bizi nereye götürüyor Catalina on dakikadır? Yani bir yere götürüyor ama dur, orada yangın çıkmış Catalina ormanda, görüyor musun? Bak.
Evet de ne var?
Aha tamam, araba burada, araba burada, araba burada, gel. Bobby! Kaza mı yaptı lan bu? Ölecek Catalina, bot ölecek. Dur yanma, dur, öleceksin lan, ölme. Ölme sakın, tamam mı? Bak sen bize lazımsın, ölme. Ölmedi, tamam.
Bora gelsene bak şurada şey var.
Ah ne oldu?
Ee, evet.
Telsiz değil mi? Gördüm. Dur gördüm. Dur şunları bir şey yapacağım. Bunlar bir şey karıştırıyor dostlarım. Bobby bu arabayı da bilerek buraya koymuş. Baksanıza aşağıda telsiz var. Dur alayım mı telsizi? Aldım. Bu arada ben kendi telsizimden Bobby'ye ulaşamıyorum dostlarım bu telsizlere. Hiçbir şekilde Bobby telsizden açmıyor. Ama bakın burada şu anda bu mavi araba. Bu Miklo'nun beni kaçırdığı arabaydı Catalina. Miklo beni bu arabayla kaçırdı. Ben zor kurtuldum elinden bunun. Büyük ihtimalle bu arabayı bilerek buraya bıraktılar. Bu botu da bilerek ayarladılar. Açtım bir dakika.
Merhaba Boralo. Sadece senin yerine geçmek istemiştim. Seni çok seviyorum kardeşim. Lütfen bana kızma, babamın yanında güçlü gözükmek için bunu yapmak zorundaydım. Beni bulmaya çalışma çünkü bulamazsın. Canım istediğinde oraya geleceğim.
Bak Catalina duyuyor musun? Bir de canım istediğinde oraya geleceğim diyor. Bir de canım istediğinde oraya geleceğim diyor. Bir de seni seviyorum falan diyor Catalina. Ya ben çıldıracağım dostlarım. Beni seviyorum diyor bir de ya. <laughs> Delireceğim Catalina. Hem benim kıyafetlerimi alıyor, yerime geçmeye çalışıyor dostlarım. Hem de beni sevdiğini söylüyor. Canım beni bulamazsın, canım istediğinde oraya geleceğim diyor. Kafayı yiyeceğim.
Ne yapmaya çalıştığını hiç anlamıyorum şu an.
Ben ona göstereceğim Catalina. Ben ona göstereceğim. Ne yapacağım biliyorum ben. Hadi gidiyoruz, yürü. Bırakalım bu arabayı da burada, yürü köye dönüyoruz Catalina. Gel benimle. Ben bir aklımda bir plan var dostlarım. Bobby'yi bütün dünyaya rezil edeceğim. Ve Bobby'yi her yerde arayacağım dostlarım. O kendi buraya gelmeden ben onu bulacağım. Görecek o şimdi. Hadi Catalina gel, köye dönüyoruz. Evet arkadaşlar, planı size anlattım. Şimdi direkt takipçilerim yani sizlere anlatacağım dostlarım. Şu anda bir tane poster hazırlattım görmüş olduğunuz gibi. Posteri buraya koyayım bakın. Poster böyle. Aranıyor ölü veya diri. Bobby'nin dostlarım aranıyor posterini yaptırdık. Ve Bobby'yi bulan insana, artık köylüye kim bulursa on bin zümrüt para vereceğim dostlarım. on bin zümrüt vereceğim. O yüzden de ne yapıyoruz biliyor musunuz? Size yirmişer tane poster verdim hepinize. iki, dört, altı, sekiz, on, yüz tane poster verdim. Herkes farklı noktalara gidiyor. Hepiniz bu posterleri farklı noktalara asıyorsunuz. yirmi posteri, anladınız mı?
Anladık kuzum, anladık da. Yani Bobby'yi tanıyan kimse yoktur ki kuzum.
Olur mu öyle Cevdet abi? Vardır illa tanıyan birileri.
Bence mantıklı patron gayet. O zaman ben bir, benim tarlanın oradan devam ederim boralo. Ormanlara, köylere, her yere yapıştırırım bu aranıyor posterlerini. Hi.
Ben de bizim annemin tanıdıkları var, onlara da veririm. Her yere yapıştırırız boralo.
Sen ne yapacaksın Catalina?
Ben de bizim evin arka girişinden o taraftan o başlarım asmaya.
Biz seninle beraber gideriz, tamam. O zaman ayrılalım arkadaşlar, hadi başlayalım. Ee, ben bende bir tane poster var Catalina, bizde yirmi bir poster olacak. Siz de her tarafa asarsınız, hadi abi. Hadi herkes bir yere dağılsın. Hadi kazanız mübarek olsun aslanlarım. Bobby'yi bulmadan gelmeyin, tamam mı? Herkes telsizden haber, birbirlerine haberdar etsin. Hadi güveniyorum size, hadi dağılın. Gel Catalina, biz de şu taraftan gidelim. Ee, gel biz de bu taraftan gidelim. Direkt geldiğimiz yerden dostlarım bu taraftan biz de posterleri asmaya başlayalım. Sence taktiğin mantıklı mı Catalina? Bir işe yarar mı?
Yani umarım yarar. Çünkü on bin zümrüt de az değil.
Evet dostlarım, yani on bin zümrüt veriyoruz bakın. Bu Bobby'yi bulana, hain Bobby'yi bulana on bin zümrüt para veriyoruz yani. on bin zümrüt bir köylü için çok para. Hatta normal bir insan için de çok para. Mesela bizim evrenimizde on bin zümrüte ne yaptırabilirsiniz? Örnek veriyorum, bir tane araba alırsın, yanında da bir tane ev yaptırırsın. Hem evin hem araban olur. Yani biz böyle büyük bir para veriyoruz şu anda. O yüzden de bence inşallah Bobby'yi bu şekilde bulabileceğimizi düşünüyorum. Ama bayağı uzaklara gitmemiz lazım Catalina.
Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldim. Görmüş olduğunuz gibi buraya Bobby'nin posterini astım. Bir de burada otel gibi bir yer var. Otel yazıyor bak şurada, otel. Burada otel varmış. Bence oteldekilere sorabilirim. Oteldekiler belki Bobby'nin yerini biliyordur. Belki hatta Bobby buraya gelmiştir. Hem onlara pizza ikram ederim. Ben buranın polisiyim derim. Sonuçta ben polisim. Polisim ben, açın kapıyı. Kapıyı açın. Ben polisim. Lan. Senin ne işin var burada? Bana saldıramazsınız. Bobby yoksa burada mı saklanıyor? He? Bobby'yi burada mı saklıyorsunuz lan? Bobby neredesin? Lan. Allah! Tövbe estağfurullah. Bunlar ne böyle ya? Buradakiler bana niye saldırıp duruyor ki? Ben hiçbir şey anlamadım. Ben Bobby'yi arıyordum sadece, durun. Ben sadece Bobby'yi arıyordum. Ben buradan gideyim en iyisi ya. Bobby burada yok gibi gözüküyor. En azından posteri astım. Bunlar posteri görürlerse bana ulaşırlar diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Gidiyorum.
Bir tane köy buldum. Köy, köy köyü gibi bir şey. Yani nasıl olduğunu tam anlamadım ama buradaki köylerle iletişim kurmaya çalışıyorum. Posterleri buraya bıraktım. Köylü kardeşler. İyi, iyi, beni bak dinlemiyorsun, canım sıkılıyor. Gel bakayım sen şöyle. İyi. Bak burada ne var gördün mü? Wanted diyor, yani aranmak diyor. Bunu gördünüz mü daha önce bu adamı? Tanıyorsunuz mu bu adamı? İyi. Ne diyorsun anlamıyorum. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Lan ne saldırıyorsunuz bana? İyi, öleceğim lan. Lan saldırmayın, durun. Ben bir şey yapmadım sanki. Sadece bir soru sordum. Allah Allah. Manyak mısınız lan siz? Bu köylüler manyak. Bunlar babanın yerini kesin bilmiyorlar. Yi.
Alın bakalım zümrütlerinizi kuzularım benim. Al kuzum, al kuzum, al kuzum. Sen de al kuzum benim. Zümrütlerinizi güzel güzel paylaşın kuzum. Dediğim gibi benim. Ee, gidin hadi bakalım kuzum benim. Sen ne duruyorsun la? Sen de gitsene. Başkanınızla konuşacağız sizin. Gitsene kuzum. Hala bekliyor bu niye böyle? Neyse ben konuya gireyim. Ee, Hüsnü. Ben bir konuya gireyim kardeşim benim. Kuzum bak bu on dokuz tane posteri alacaksın kuzum benim, tamam mı? Bu posterleri kuzum etrafa dağıtın kuzum benim. Aranıyor. Bu adamı arıyoruz. Eğer bu adamı bulursanız Ha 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 ha. Anladın mı kuzum benim? Bak anladım ben, nasıl seviniyorsun kuzum? Git o posterleri etrafa dağıtın, o Bobby'yi bulan kişiye on bin zümrüt vereceğiz. Neyse bu herhalde biraz bozuk bu köylü. Sen niye gitmiyorsun kuzum benim? Kal sen o zaman burada kuzum, ben gidiyorum. Verdik paraları onlara kuzularım. Benim yerime şimdi onlar arayacak kuzum. Ben de şimdi köye döneceğim, dükkanı boş bırakmayın değil mi kuzum? Dükkana gideceğim, dükkanda müşterilerim beni bekliyor kuzum benim.
Vallahi her yere koydum dostlarım, görmüş olduğunuz gibi burada posterleri koyduk yani. Bütün ormanlara koydum. İki tane posterim kaldı. Bir tanesini buraya, bir de şuraya da bir tanesini koyayım. Bu bölgedeki bütün yerlere koydum Bobby'nin posterlerinden. Eğer gören birisi olursa. Aa köylü! Köylü bak gel bende. Köylü gel bende bak. Bunu gördün mü? Ha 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 ha.
Bakayım. Gördün mü bir bakayım.
Aa Türkçe de biliyor, güzel. Gördün mü bunu ya? Bak Bobby bunun ismi. Bunu görmüş olman lazım. Yani eğer görmediysen hiç bana vakit kaybettirme. Bunu gördün mü görmedin mi?
Ben bunu gördüm. Gördüm.
Ne? Gördün mü? Harbiden mi? Nerede gördün?
Bana para ver, zümrüt ver. Ha ha. Zümrüt ver bana. Ha.
Zümrüt. Ee, al bakalım bunları. Al bakalım, konuş hadi öt. Öt. Nerede gördün bunu?
Bu kadar yetmez. Bu kadar az.
Az mı? Allah'ın cezası, al. Al konuş artık, hadi konuş artık. Bak ben Bobby'yi bulursam, bunu bulursam ödül on bin zümrüt. O yüzden bana yardım et. Al bunları da. Bak bu kadar zümrütüm var yanımda şu anda. Eğer bana bunu bulursan sana on bin zümrüt vereceğim. Hih.
Gel benimle, gel. Beni takip et.
Ediyorum. Lan yanıma silah da almadım ya. Acaba Bobby bana saldırır mı? Bıçaklarımı elime alayım en iyisi. Dövüş moduna geçeyim. Eh, köylü seni takip ediyorum. Nerede gördün? Aa burada ev var. Bu ev senin mi?
Bak şunu görüyor musun? Gördün mü?
Gördüm. Bu, bu Bobby'nin kıyafetleri.
Evet, o arkadaşın benim evimde kaldı. Beni evden attı.
Ne? Bu buradan burada mı kaldı? Bobby neredesin lan? Çık ortaya. Haysiyetsiz Bobby çık ortaya. Neredesin? Nerede yok? Yalan mı söylüyorsun bana?
Yok, bir saat önce çıktı ve gitti. Buradaydı ama.
Hey, bir saat önce çıktı mı? Bekle dur. Telsizi açayım da. Patron!
Efendim Koko, ne oldu?
Ben bir iz buldum patron. Bobby'nin bir saat önce kaldığı yeri buldum. Bobby'nin kıyafetleri de burada. Senin kıyafetlerini almıştı ya. Onlar da şu anda yerde.
Ne? Harbiden mi lan Koko, neredesin? Çabuk koordinat gönder, geliyoruz.
Gönderiyorum patron, bekle. Gönderdim, geldi mi?
Geldi geldi, tamam. Oradan bir yere ayrılma Koko, tamam mı? Yanında kim varsa, kimden öğrendin sen Bobby'nin orada olduğunu?
Bir köylüden patron.
O köylü hiçbir yere gönderme Koko, tamam mı? Kalsın orada, ben geliyorum.
Tamam bekliyorum. Kapattım. Bunlar kim, arkadaşlarım mı?
Evet, onlar şimdi gidecek.
Koko burada bir yerde olmalı Catalina. Bize buranın koordinatını verdi. Tam buralarda bir yerde olması lazım.
Tamam da ama gözükmüyor da hiçbir yerde hiçbir şey. Sadece ormanlık burası.
Bilmiyorum. Orada orada gördüm, gel orada gördüm, gel gel gel. Koko geldik. Galiba Bobby'yi bulduk dostlarım. Galiba Bobby'yi bulduk. İnşallah öyledir yani. Sabahtan beri uğraşıyoruz Bobby'yi bulmak için. Koko.
Patron bak burada bu köylü. Ee, bu evde kalmış Bobby. Bir saat önce dışarı çıkmış. Yani Bobby bu evde bu gece kalmış.
Sonra kıyafetleri buraya atmış ve gitmiş. Değil mi köylü?
Evet. Ama nereye gittiğini bilmiyorum.
Nasıl nereye gittiğini bilmiyorsun ya? Ne tarafa gittiğini de mi bilmiyorsun?
Dümdüz gitti. Bu tarafa doğru.
Bu tarafa mı gittin? Nereye gitti? Söylesene, buraya mı?
Evet, oraya gitti.
Bak eğer bildiğin bir şey varsa söyle, tamam mı köylü? Duyuyor musun beni?
Bilmiyorum.
Yalan söyleme bak, bir şey biliyorsun gibi hissediyorum şu anda. Bir şey biliyorsan söyle.
Bora dursana, sakin ol.
Duyuyor musun?
Dur.
Ne dur Catalina ya? Ya bir şey biliyorsa söylemiyorsa? Ha? Elimizden Bobby'yi kaçırırsak ne olacak? Söylesenize bana.
Ulan sizi gidi siziler, demek benimle uğraşırsınız. He beni bulamayacaksınız, bittiniz oğlum siz.
Böyle bir şey olmaz, tamam mı? Beni dinleyeceksiniz. Lan orada Bobby'yi mi gördüm ben?
Bobby mi?
Ne Bobby mi? Nerede?
Bir dakika. Hayal mi görüyorum lan yoksa? Bobby'yi gördüm Catalina, ağacın arkasından bizi izliyordu, koşun.
Bakalım bakalım her yere nerede?
Bilmiyorum. Burada bir yerde gördüm sanki, ağacın arkasından bizi izliyordu ama hayal de görmüş olabilirim, tam anlayamadım. Bobby! Oğlum eğer buradaysan çık dışarıya. Catalina devam edelim, yürüyün yürüyün yürüyün.
Bobby gel lan buraya, neredesin?
Bobby.
Bobby!
Beni asla bulamayacaksınız lan, ben istemediğim sürece beni bulamazsınız. Sizi tuzağıma çekeceğim, benim adım Bobby on beş kırk beş, ha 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 ha. Şimdi kaçacağım ve beni bulamayacaksınız. Şu taraftan gideyim bari. Lan, bu posterde ne böyle? Ödül on bin zümrüt mü? Beni bulması için on bin zümrüt mü veriyorsun insanlara? Lanet olsun, bu posterlerin hepsini yırtacağım. Beni kimse bulamayacak Boralo, sen bile bulamayacaksın, gidiyorum buradan.
Of çok yoruldum ya. Şu köye gireyim de işlerimi halledeyim. Lan bu ne böyle, Bobby mi arıyorlar? on bin zümrüt ödül var demek. He vay be. Ulan Bobby, sen var ya sen ne yılansın.
Gel buraya kuzum, gel buraya. Al bakayım Kevin kuzum benim. Ne oldu kuzum ha? Götür şunu buraya karakola. Bu bize Bobby'nin yerini kesin söyler kuzum. Kevin, ne yapıyorsun kuzum benim?
Postere bakıyordum. Siz niye beni kaçırıyorsunuz Cevdet abi?
Çünkü sen bize lazımsın kuzum. Bobby'nin yerini sen bize söyleyeceksin. Şimdi karakola doğru yavaşça yürü kuzum benim.
Ya Cevdet abi ben bir şey bilmiyorum. Beni niye tutukluyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz benden, ben hiçbir şey bilmiyorum. Bıraksanıza gideyim, işim var gücüm var ya.
İşin gücün beni ilgilendirmez kuzum benim. Otur şimdi oraya, bize bildiğin her şeyi anlatacaksın. Kardeşim Bobby nerede kuzum benim? Bu telsizden Borallo'ya her şeyi söyleyeceksin.
Tamam direkt Bobby ile konuşayım o zaman.
Ne? Bobby ile mi konuşan? Çözeyim ellerini Buğra.
Ben çözeyim dur Cevdet abi. Bakalım bir konuşsun Bobby ile.
Al bakalım. Al bakalım Kevin, ara şu Bobby kardeşini. Nerede olduğunu öğren kuzum.
Tamam tamam arıyorum. Bobby beni duyuyor musun? Acil bana konumunu söylemen gerekiyor. Seni arıyorlar burada ve beni öldürecekler.
Söylemedi.
Söylemez tabi, niye söylesin öyle sorarsan sen. Yarım akıllı Boralo. Ben Kevin'i yakaladım kuzum benim.
Hadi yürüyün yürüyün buradan buradan Bobby'yi buradan belki yakalayabiliriz. Her tarafı dağılmış olabilir yani, her yere gitmiş olabilir. Telsizden sesler geliyor. Kim var hatta? Alo. Cevdet abi.
Kuzum, Kevin bir koordinat söylüyor.
Ne? Nasıl bir koordinat söylüyor Kevin?
Bilmiyorum kuzum, yaz şimdi, not alın bir yere, bir şey yazın. Kevin bir koordinat söyleyecekmiş.
Koordinat mı? Not al Catalina. Telefonu not al.
Tamam çıkarttım ben çıkarttım, söylesin.
Söyle Cevdet abi, ne söylüyormuş Kevin?
iki yüz seksen altı, altmış dört, iki yüz on yedi. Böyle mi Kevin?
Evet Cevdet abi.
Not aldın mı Catalina?
Tamam tamam aldım, hadi gidelim o zaman.
Yani tuzağa da düşmeyelim ama gidebilecek başka yerimiz de yok. Bir denemiş oluruz en azından. Kevin belki Bobby'nin yerini biliyor olabilir.
Bence bilmiyordur, yalan söylüyordur.
Geldik galiba, burası değil mi ya? Tam verdiği koordinata geldik Cevdet abinin. Aha! Baksanıza! Catalina.
Burada olabilir mi Bobby?
Bilmiyorum. Ama iyi savaşmamız gerekiyor. Hadi herkes silahlarını alsın. Catalina nitroksin iç.
Tamam içeyim. Bir dakika. Tamam hazırım ben.
Ben de hazırım patron. Giriyor muyuz içeri?
Giriyoruz, dikkatli olun bak. Bobby her şeyi hazırlamış olabilir. Orada garip kırmızı botlar var. Şşt! Lan buraya gelin. Bot musunuz siz de? Bobby'nin botları mısınız?
Aa, çekilin hadi hadi.
Gel bakalım buraya. Al lan. Bobby'yi mi koruyacaksınız he? Bobby'yi mi koruyacaksınız siz? Büyüdüğünüzde Bobby'yi mi koruyorsunuz? Barondan kaçamazsınız.
Kaç tane var sizden? Çıkın hepiniz. Aa, hepiniz gelin buraya. Gel sen de. Aa, başka var mı? Aa, tamam tamam hepsini hallettim galiba.
Gel lan buraya. Oğlum benim adım Koko. Ayrıca benim tişörtümün renginde tişört giymişsiniz. Teessüf ederim. Al bakayım kafana. Sen de al bakayım. Sayılan veriyorlar lan sizi bize. Bunlar da bitti patron.
Kuzum bak, kafandan koordinat sallamadın değil mi Kevin?
Yok Cevdet abi, gerçekten sallamadım. Aa, aa, dur vurma.
Tam bunu da hallediyorum. Son galiba bu. Al bakalım. Bobby içeride misin lan? He? Bobby!
Bobby çık lan dışarıya. Top oynayalım gel.
Tamam. İçeriye giriyoruz arkadaşlar. Herkes dikkatli olsun. Gözlerinizi dört açın, tamam mı? Hadi bakalım, açtım.
İçeride de var.
Saldırın saldırın, hallederiz bunları.
Tamam tamam başka var mı?
Yok galiba da Bobby de yok Catalina. Yanlış adres. Kevin bizle dalga geçmiş. Ben söylemiştim. Bir dakika, burada bir kağıt var. Bu kağıtta ne yazıyor lan?
Baksanıza bir.
yüz altı kırk yedi bin yüz doksan dört bir koordinat daha var. Burası babamın yeriydi. Lütfen daha fazla canımı yakma.
Ney, babanın yeri miydi? Al bakayım. Babasının yerini söyledi Buğra. Eğer bu sefer de yalan söylersen seni bitiririm, tamam mı kuzum benim?
Tamam Cevdet abi, gerçekten yalan söylemiyorum.
Buğra ben şu Boralo'yu bir arayayım da şu koordinatı söyleyeyim kuzum. Boralo kuzum orada mısın? Not al. yüz altı kırk yedi bin yüz doksan dört.
Lan Cevdet abi bir şeyler söylüyor. Ne Cevdet abi?
yüz altı kırk yedi bin yüz doksan dört kuzum. Bu koordinata gidin. Galiba babası Bobby'nin oradaymış kuzum benim.
Tamam tamam Cevdet abi sağ ol. Tamam oraya da bakalım. yüz altı kırk yedi bin yüz doksan dört arkadaşlar, aklınızda tutun.
Mikula ile uğraşmak istediğimize emin miyiz?
Bizi Bobby o götürebilir Catalina. En son Bobby babasıylaydı. Belki hala babasıyladır. Yürüyün.
Geliyorum patron.
Hadi. Galiba burası. Tam olarak koordinata geldik.
Ama yine hiçbir şey gözükmüyor burada.
Yani terk edilmiş bir bina gibi burası. Belki de burada saklanıyordur Catalina.
E, girmeden bilemeyiz.
Hadi girelim o zaman.
Ben korkuyorum ufaktan patron biraz.
Korkacak bir şey yok Koko. Baksana kimse yok içeride zaten. Yanlış adres yine.
Ama her şeye hazırlıklı olun bak.
Bobby! İçeride misin lan? Bobby sana söylüyorum, içeride misin? Ah.
Selam Boralo, hoş geldin.
Ulan bir de selam diyor. Al lan kafana. Ah! Dikkat edin.
Hayır. Hayır, bırak onu ya. Ne yaptığını sanıyorsun?
Lan! Mikula bak şöyle bir şey söyleyeyim sana, al bakalım kafana. Aa!
Siz benim canımı yakamazsınız, buna uğraşmayın.
Nasıl yakamayız lan? Aa! Görürsün. Ah! Düştü Catalina, kalkın.
Ah, bırakın beni.
Bırakın beni ha. Bize oğlunun yerini söylemeden seni asla bırakmayız, anladın mı? Asla bırakmayız. Bobby on beş kırk beş nerede? Son saniyelerini söyle.
Buradan beş yüz metre ileri gidin, orada bir restoran var, terk edilmiş Bobby. Şu anda orada olmalı, beni bırakın, benim sizinle bir işim kalmadı.
Bizim de bir işin kalmadı ha. Öyle mi? Gidelim mi?
Dediği yere gidelim.
Tamam. Ya da güvenmiyorum ki buna, gitsek mi? Başka çaremiz de yok Catalina. Bekle lan burada Mikula.
Yürüyelim hadi gidelim.
Hadi Koko koş.
Koşuyorum.
Baba beni duyuyor musun? Baba ses ver, neredesin? Sesini alamıyorum. Baba alo neredesin?
Orada Bobby orada. Bobby orada. Bakın doğru yerdeyiz.
Ses çıkartmayın.
Gelin buraya. Catalina bak yerde bir sopa var. Al şu sopayı, tamam mı? Sen bu sopayla arkada bekle. Bizim başımıza bir şey gelirse arkadan saldıracaksın. Al şu sopayı.
Tamam tamam alıyorum, ben arkadan dolaşacağım o zaman.
Tamam hadi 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 uza buradan. Hadi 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 hadi.
Tamam, siz de dikkat edin. Yavaş yaklaşın, tamam mı?
Tamam bizi merak etme.
Tamam hadi gittim ben.
Koko, Bobby'ye geldik, yaklaştık artık. Onu yakalamamız lazım.
Evet patron, doğru söylüyorsun.
Lan Bobby! Şşş! Sana söylüyorum. Gel gel aşağı gel. Ne oldu, kaçamadın mı benden? Yaptıkların cezasız mı kalacak sandın ha?
Seni sersem Boralo, beni nasıl buldun sen?
Seni nasıl mı buldum? Ha? Al lan! Al!
Yürü git lan Koko.
Hepsinden nefret ediyorum. Hayır, Koko dayan!
Hayır Bobby dur. Tamam tamam hallettim. Kalkın. Bayılttım galiba, tamam. Bora kalkın hadi. Hadi götürelim şunu. Uyansanız hadi.
Ah, Catalina, uyandım. Sağ ol. Taktik işe yaradı bak. Arkadan gelmem bayağı bir işe yaradı. Yakaladık Bobby'yi. Artık o bizden kaçamaz. Onu direktman götüreceğim. Geldik sonunda be Catalina. Vallahi başardık. Bobby'yi bulacağımın umudu yoktu bende.
Tamam hadi yere bırak artık.
Kuzum bulmuşsun Bobby'yi.
Bulduk abi, bulduk. Mikola yerini söyledi.
Yaşasın be kuzum benim. Yaşasın be. Ne yapacağım Bobby'ye kuzum?
Ne yapacağım bilmiyorum. Onunla bir konuşmam gerekiyor. Bir süre onu kapalı bir yerde tutacağım.
Ee, sonra ne yapacağız kuzum benim peki? Bobby köye geri dönecek mi?
Dönmesin patron, bize neler yaptı ya?
Bence de dönmesin Boralo.
Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.